Su savaşları mı başlıyor? İnsanoğlunun doğaya attığı her roket karbondioksit salıyor. Fabrikalarından çıkanlar, yaktıkları metan gazı, doğal gaz dediğimiz metan yanınca karbondioksit oluyor. Tüm bunlar küresel ısınmaya contribute ediyor. Küresel ısınma ise buzulların erimesine yol açıyor. Buzullar eriyince hayvanların yaşamları olumsuz etkileniyor. Orada yaşayan hayvanlar işte e, tutun kutup ayısından fok balıklarına, penguenlere, ondan sonra Sibirya kaplanlarına, ondan sonra bir sürü e, doğal denge, besin zinciri bozulmuş oluyor. Hayvan sayıları etkileniyor. E, avcı av e, kategorisinde popülasyonlar değişiyor. Tüm doğanın dengesi bozuluyor. Bunun yanında tabii buzullar eriyince deniz suyu seviyesi yükseliyor. Deniz suyu seviyesi yükseldiği zaman tuzlu sular yükselmiş oluyor bir nevi. Karadaki tuzlu sularla ve tatlı suların birbirlerine karışma olasılığı artıyor. Tatlı suların e, daha çok bulunma olasılığı azalıyor. Bu burada ne yapılması lazım? Tatlı ve tuzlu suların birbirinden ayrılması, karışmasının engellenmesi lazım. Örneğin mesela İsrail zulmen Filistinlilerin yerli yeraltı sularına e, deniz suyu pompalıyordu bir ara, hatırlarsanız. Çok büyük bir fesat hareketiydi bu. Peki doğada örneği yok mu? Bakın Kur'an'da diyor tatlı ve su, tuzlu suyun arasına bir e, set çeken o Allah Teala'dır diyor. İşte o set bir membran e, oluşması. Membran teknolojisi. Bakın mesela fabrikalarda e, işte fabrika çatılarına karbon filtresi yerleştirilmesi lazım. Aktif karbon yüzeyi. Nasıl nükleerden korunuyor gibi aktif karbon e, filtresi koyuyorsun. E, orada gazların geçişini önlüyor. Çok yüksek e, yüzey tutma alanına sahip oldukları için gazları tutuyor. Aynı bu şekilde karbondioksitlerin, karbondioksit salınımının insanoğlu tarafından nasıl yapayca salıyorsun, yapayca da tutmayı bileceksin. Tutma, tutamıyorsan salmayacaksın yani. Bununla beraber karbondioksitin metana tekrar geri dönüştürülmesi olayları var. E, C O iki, e, C H dört dönüşümü kimyasal olarak e, yapılabiliyor. Zorlu bir reaksiyondur. E, bu teknoloji var. Bunu yap- yapılabilir. Bakın geçenlerde bir haber duydum. Yapay bulut oluşturmaya çalışıyorlar. Yapay bulut dediğin şey havaya yabancı molekül, gaz molekülü sal-, sal-, salman demek. Yabancı gaz molekülü saldığı zaman ne oluyor? Güneş ışını oraya vuruyor, yeryüzüne gelmesini engelliyor. Orada ısı birikmesi oluyor havada. Havada ısı birikmesi olunca tekrar küresel ısınma, tekrar ozon tabakası delinmesi, bu sefer daha çok ısınma.
Yanan her bir ağaç daha çok karbondioksit salınımı, daha fazla ısınma, küresel ısınma. Bunların hepsi insanoğlunun kendi elleriyle işledikleri suçlar. Kendi başlarına bunu tattıracağız ki diyor Allah Teala Kur'an'da, yeter, e, kendi yaptıkları bu kötü, kötü işlerden geri dönsünler ki diye onlara yaptıklarının bir kısmını tattırırız diyor Allah Teala. İşte tüm bunlar yani insanın bozduğu kadar yapamayacağı, yani yapıp onaramayacağı, İnsanoğlunun çok cahil ve zalim olduğu için doğayı bozması sonucunda temiz su kaynaklarının tükenmesi e, ile karşı karşıya kalmış oluyoruz. Buna karşı olarak ne yapılması lazım? Denildiği gibi küresel ısınmaya karşı tedbir, onun dışında göl ve nehir yataklarının hepsinin koruma altına alınması lazım. Koruma bölgesi ilan edilmesi lazım. Nasıl turistik koruma bölgesi ilan ediliyor? Aynı şekilde tüm göl ve nehir yataklarının hepsi korumaya alına, alınması lazım. Önlerinin açılması lazım. Ee, göl yataklarının, nehir yataklarının hiçbir şekilde engel set vesaire yapılmaması lazım.